Hiç beklemediğim bir şekilde 25 yıllık evliliğimizin ardından kocamın beni böyle şaşırtacağını düşünmemiştim. Onu tamamen tanıdığımı sanıyordum. Rahat rutinlerimize alışmıştık. Birlikte kahvaltılar, akşamları uzun yürüyüşler ve bir ömür boyu birlikte olmanın getirdiği sessiz anlayış. Ancak yıl dönümümüzde beni tamamen kelimelerle ifade edilemeyecek bir şekilde şaşırttı. Videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve en yeni hikayelerimizden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Her şey basit bir akşam yemeği rezervasyonuyla başladı. Her zamanki restoranımıza gideceğimizi varsaymıştım. Sayısız yıl dönümümüzü geçirdiğimiz küçük ve samimi bir İtalyan restoranı, bir şişe şarapla anıları tazelerdik. Ancak o öğleden sonra Emre işten her zamankinden erken geldi ve uzun zamandır görmediğim bir parıltı vardı gözlerinde. "Giyin, aşkım," dedi, alnıma nazik bir öpücük kondurarak. "Şık bir şeyler giy." Gülümsedim, sadece geceyi özel kılmak istediğini düşündüm. "Ne planlıyorsun?" diye şakalaştım. Ama o sadece gülümsedi. O gençlik dolu çukurları yanaklarında belirdi ve hala kalbimi hızlandırıyordu. Bunca yıl sonra bile. Yatak odasından çıktığımda şık bir lacivert elbise giymiştim. Emre'nin gözleri üzerimde biraz daha uzun kaldı. Sanki beni ilk kez görüyormuş gibi baktı. "Muhteşem görünüyorsun," diye mırıldandı. Araba yolculuğu sakindi. Ağır veya rahatsız edici bir sessizlik değildi. Daha çok bir şeyler olmak üzereymiş gibi bir beklentiyle dolu bir sessizlikti. Ama tam olarak ne olduğunu bilmiyordum. Restorana vardığımızda buranın her zamanki yerimiz olmadığını fark ettim. Yeni, daha sofistike bir yerdi. Mum ışığı yüksek pencerelere vuruyordu ve taze güllerin kokusu havada asılıydı. İçeri girdiğimizde diğer çiftlerin sohbetlerinden uzak, özel bir köşeye yerleştirildik. Her şey çok samimiydi. Sanki dünyada sadece ikimiz varmışız gibi. Garson bir şampanya getirdi ve Emre kadehini kaldırdı. Kadeh tokuştururken parmakları benimkine hafifçe değdi. "Bize," dedi. Sesinde söylenmemiş bir şeyler vardı. "Bize," diye tekrarladım ancak merakım giderek artıyordu. Ana yemek geldiğinde nihayet her şeyi değiştirecek olan kelimeleri söyledi. "Sana bir sürprizim var," diye başladı, çatalını dikkatlice masaya bırakarak. Parmakları masanın üzerinde hafifçe ritim tutuyordu. Onun bu sinirli alışkanlığını iyi bilirdim. Gülümsedim, her ne planladıysa hazırdım. Bir seyahat mı? Bir mücevher mi? Ah, bana mutfak için yeni bir ev aleti aldığını söyleme, diye şakalaştım. Ama sonra ceketinin cebinden bir zarf çıkardı ve masaya doğru kaydırdı. Nefesim kesildi. Bu bir hediye kutusu değildi. El yazısıyla yazılmış bir not değildi.
Devam et, diye cesaretlendirdi. Sesi şimdi daha yumuşaktı. Hafifçe titreyen parmaklarımla zarfı açtım ve içindeki kağıtları çıkardım. Gözlerim kelimelerin üzerinden geçti ve kalbim hızla çarpmaya başladı. Dudaklarım aralandı ama uzun zamandır ilk kez ne diyeceğimi bilemedim. Çünkü Emre'nin önerdiği şey daha önce hiç düşünmediğim bir şeydi. Ona baktım, herkesten daha iyi tanıdığımı düşündüğüm adam ama şimdi anlaşılmazdı. Gözleri hem gerginlik hem de heyecanla parlıyordu, sanki tepkimi bekliyordu. "Emre, bu nedir?" diye fısıldadım. Hafifçe öne eğildi, elleri masanın üzerinde birleşmişti. "Bu, uzun zamandır düşündüğüm bir şey," diye dikkatlice konuştu. "Ve bunu yıldönümümüzde sana getirmek istedim çünkü sana güveniyorum, çünkü seni seviyorum ve çünkü bunun bizim için." Doğru kelimeleri arıyordu. Güzel bir şey olabileceğini düşünüyorum. Yumuşak ve istikrarlı bir kahkaha attım. Bu beklenmedikti. Dudakları küçük bir gülümsemeyle kıvrıldı. Öyle olacağını düşünmüştüm. Kağıtlara tekrar baktım. Kelimeleri yeniden okurken kalbim göğsümde çarpıyordu. Kocamla romantik bir gece, belki anılarda bir yolculuk, duygusal bir hediye hayal etmiştim. Ama asla bunu değil. Garson yaklaştı, şampanyamızı doldurdu. Aramızdaki gerginliğin farkında değildi. "Teşekkür ederim," diye mırıldandım ve bir yudum aldım, köpüklerin sinirlerimi yatıştırmasını umarak. "Bunu gerçekten yapmamız gerektiğini düşünüyor musun?" Emre masanın üzerinden elini uzattı. Parmakları benimkine hafifçe değdi. "Evet, ama sadece sen de istersen." İşte Emre buydu. Beni hiçbir zaman bir şeye zorlamamıştı. Tanıştığımız ilk andan beri beni her zaman güvende hissettirmişti, fikrimi önemsemişti. Şimdi bile önümde oturmuş, gözlerinde beklentiyle bana seçme şansı veriyordu. Kağıtları bir kenara bıraktım, derin bir nefes aldım. Ne diyeceğimi bilmiyorum. "Bu gece hiçbir şey söylemek zorunda değilsin," diye beni rahatlattı. "Sadece bunun üzerine düşün." Ona uzun bir süre baktım. Bunun karmaşık bir şaka olup olmadığını anlamaya çalıştım. Ama değildi. Ciddiydi. Ve şokuma rağmen, belirsizliğe rağmen içimde küçük bir merak kıvılcımı büyümeye başladı. Bu gerçekten hayatımızı daha iyi bir hale getirebilir miydi? Yoksa çok büyük bir risk miydi? Yemeğimizi bitirdik ve gecenin serin havasına çıktık.
Kolumu Emre'ninkine doladım. Zihnim hala dönüyordu. Ne olursa olsun bu asla unutamayacağım bir yıl dönümü olacaktı. Eve dönüş yolculuğu sakindi ama rahatsız edici bir şekilde değildi. Emre araba kullanırken elimi tuttu, başparmağı cildimde yavaşça daireler çiziyordu. Zihnim hala onun önerisiyle meşguldü ama dokunuşunda bir rahatlık vardı. Ne olursa olsun birlikte olduğumuzu hatırlatan bir şey. Eve girdiğimizde her şey tam da bıraktığımız gibiydi. Samimi, tanıdık ama içimde bir şeyler değişmişti. Emre kapıyı kapattı ve bana döndü. Benimle konuş diye yumuşakça söyledi. Mutfakta bir an düşüncelerimi toparlamaya ihtiyaç duydum. Zarf hala çantamdaydı. Çözülmeyi bekleyen bir sır gibi saklanmıştı. Ben sadece bunu hiç beklemiyordum. Başını salladı. Biliyorum. Uzun bir süre ona baktım. Emin misin? Bunca yılın ardından gerçekten bunu mu istiyorsun? Yanıma geldi, ellerimi tuttu. Sadece kendim için değil, aşkım. Bizim için istiyorum. Yeni bir şeyler yaşamalıyız, rahat olanın dışına çıkmalıyız ve hayatın sadece rutinlerden ibaret olmadığını hatırlamalıyız. Durakladı, mavi gözleri gözlerimi arıyordu. Ama sen istemezsen ben de istemem. Bu sadece ikimiz de istersek işe yarar. Mutfaktaki konuşmamızın ardından Emre ve ben onun önerdiği planı uygulamaya karar verdik. İçimde hala bir duygu karmaşası vardı ama ona ve ilişkimize olan güvenim her türlü şüpheden daha büyüktü. Beni tekrar kucakladı ve birlikte hayatımızın yeni bir evresine adım atmak üzere olduğumuzu hissettim. Ertesi gün Emre beni bir kez daha şaşırttı. Birkaç günlüğüne kaçalım, dedi. Yıl dönümümüzde fark ettiğim o aynı parıltı gözlerindeydi. Her şeyi ayarladım. Sadece birkaç eşya alıp yola çıkmamız gerekiyor. Fazla soru sormadan hızlıca bir valiz hazırladım. Hala onun ne planladığını merak ediyordum. Arabaya bindik ve yola koyulduk. Yol tanıdıktı ama varış noktası değildi. Birkaç saat sonra muhteşem bir manzaranın ortasında gizlenmiş lüks bir otele vardık. Burası büyüleyiciydi. Yemyeşil bahçeleri ve klasik ile modern mimariyi harmanlayan bir yapısı vardı. Lobiye girdiğimizde bizi karşılayan bir görevli bizi odaya götürdü. Süit genişti ve arka planda dağların muhteşem manzarasına sahipti. Ama en çok dikkatimi çeken şey, pencerenin yanındaki koltukta oturan bir adamın varlığıydı. İçeri girdiğimizde ayağa kalktı ve Emre tanıştırdı. "Aşkım, bu Kaan," dedi Emre sakin bir gülümsemeyle. "O uzun zamandır bir arkadaşım ve bu yeni yolculuğumuzda bize eşlik edecek."
Kaan elini uzattı ve ben de sıktım, hala her şeyi anlamaya çalışıyordum. Uzun boyluydu, etkileyici yeşil gözleri ve güven veren bir gülümsemesi vardı. "Tanıştığımıza memnun oldum," dedi, yumuşak ve sakin bir sesle. Emre, Kaan'a derin bir güven duyduğunu ve onun yıl dönümü gecemizde tartıştığımız şeyin bir parçası olacağını açıkladı. Fikir, ilişkimizde yeni bir dinamik keşfetmek, birbirimizi hiç hayal etmediğimiz şekillerde yeniden keşfetmemizi sağlayacak bir şeydi. Başta biraz tereddütlüydüm ama Kaan'ın varlığı şaşırtıcı bir şekilde rahatlatıcıydı. Bizi sanki yıllardır tanıyormuşuz gibi hissettiriyordu. Gece boyunca sohbet ettik, güldük ve hikayeler paylaştık. Aramızdaki bağ hissedilebilirdi ve Emre'nin bu fikri önerirken ne hissettiğini anlamaya başladım. Günler geçtikçe birbirimize daha da yakınlaştık. Oteldeki deneyim dönüştürücüydü. Sadece ilişkimiz için değil, benim için de. Bilinmeyeni kucaklamayı, içgüdüme daha çok güvenmeyi ve aşkın beklenmedik şekillerde ortaya çıkabileceğini anlamayı öğrendim. Sonunda otelden ayrıldığımızda kendimi yenilenmiş hissediyordum. Emre ve ben hiç olmadığımız kadar yakındık ve Kaan hayatımızın önemli bir parçası haline geldi. Yıl dönümümüzdeki basit bir sürprizle başlayan yolculuk, bizi hiç hayal etmediğimiz bir yere götürmüştü ama artık onsuz yaşayamazdık. Ve böylece hikayemiz yeni olasılıklarla ve zamanla büyüyen bir aşkla devam etti.